Daha çok ilerleyen yaşla birlikte ortaya çıkan kataraktın tedavisi sadece cerrahi. Ancak ilerleyen teknoloji sayesinde ameliyatlar çok daha kısa sürede ve konforlu olarak yapılabiliyor. Hocam katarakt nedir? Neden oluşur?
Hepimizin doğuştan var olan saydam merceğinin zaman içerisinde saydamlığını kaybedip puslanması, netliğini ve berraklığını kaybetmesidir. Yani temiz bir camın önüne bir tül perde veya bir koyu perde çekilmiş gibi düşünebilirsiniz. Ancak ilk semptomlarımızdan biri maalesef görme kaybı olmuyor. Bazen hastada ışık kamaşmaları, sulanma, ışığa hassasiyet gibi belirtilerle karşımıza çıkıyor.
Katarakt yalnızca cerrahi işlemle tedavi edilebiliyor.
Maalesef kataraktın cerrahi dışında bir tedavisi söz konusu değildir. İlerleyen teknolojiyle beraber, şu an bizim kullandığımız üst düzey teknolojilerle beraber katarak hastalığı gayet rahat, gayet üst düzeyde bir yöntemle, bizim fakoemülsifikasyon diye tabir ettiğimiz bir yöntemle çok kısa süreler içerisinde yine çok güvenli ve başarılı bir şekilde tedavi edilebilmektedir.
Katarakt ameliyatları kullanılan ileri teknolojik yöntemlerle hastaya kısa bir sürede konforlu bir tedavi işlemi sunuyor.
Hastalar ameliyata girmeden önce herhangi bir genel anestezi veya narkoz anestezisi almıyorlar. Sadece damla anestezisiyle gözlerine damla damlatılarak ameliyata alınıyor ve hastalar ameliyat esnasında herhangi bir ağrı sızı duymadan yaklaşık dört beş dakika gibi süren süreler içerisinde kataraklarından kurtulup e, evlerine gidebiliyorlar. Hastanın kendi puslanan, özelliğini kaybeden doğal merceği alınır. Yerine yeni yapay mercekler yerleştirilir. Bu hastanın muayenesinde doktorla birlikte karar vereceği, onun gözüne uygun bir mercek olacaktır. Hasta için karar verilen mercekler hastanın numaralarından kurtulmasını sağlayan çok odaklı mercekler olabileceği gibi, eğer uygunsa göz yapısı, sadece monofokal diye tabir ettiğimiz tek odaklı numaralarının da devam edeceği bir planlamayla ameliyattan sonra taburcu olabilmektedirler. Katarak hastaları bir kere ameliyat olduktan sonra bir daha katarak gelişmez. Ameliyat hastaya ömürlük bir çözüm sunmaktadır. Katarak hastalığında da kataraktın olgunlaşmaması, çok ileri düzeylere gelmemesi hastanın ameliyat güvenliği, cerrahın ameliyat kolaylığı ve pratikliği açısından çok daha önemlidir.